Deva Partisi Seçim İşleri Başkanı İdris Şahin'le birlikteyiz. Efendim öncelikle hayırlı olsun. Belediye başkan adaylarınızı açıkladınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, eksik olmayın.
Yerel seçim politikalarınız neler?
Şimdi çok netliğiyle biz tüzük kurultayımızda da ifade ettik. Genel Başkanımız da kapsamlı bir şekilde içerideki konuşmasında söylediği üzere isteğimiz 81 ilin tamamında 922 ilçe ve 389 beldede maksimum düzeyde aday çıkartabilmek. Bundaki bir tek amacımız var. Bizler biliyoruz ki yerel seçimler gerçek anlamda bir ölçü aracı değil. Hiçbir zaman için bir siyasi partinin tam gücünü yerel seçimlerde göremezsiniz. Nedeni ise adayların kişilikleri, o yörenin kendine göre ihtiyaçları ve yerel yönetimlere dair bir kısım politikaların daha çok ön plana çıktığı süreçlerdir. Ancak biz kurulduğumuz andan itibaren bir tek belde seçimi haricinde hiçbir yerde kendi amblemimizde test edilebilme imkanını bulamadık. O nedenle maksimum düzeyde beldede, ilçede ve şehir merkezinde Deva Partisi'ni seçimlere sokmak ve vatandaşımızın teveccühünün hangi yönde olduğunu görmek istiyoruz. Arzumuz bu. Bu nedenle bir de her şeye rağmen siyasetteki çürümüşle, siyasette gerçek anlamda yerel yönetimlerde her türlü kirliliğe rağmen temiz bir belediyeciliğin nasıl yapılabileceğini, ahlaki üstünlüğün ne demek olduğunu ve toplumu kemiren ahlaki yozlaşmadan bir belediye yönetimini devraldığınızda nasıl sona erdirebileceğinizi göstermek açısından her yerde Deva Belediye başkanlarını aday olarak sunmak istiyoruz. Bu tabii ki vatandaşta göreceği karşılıkla alakalıdır. Bizim arzumuz ve isteğimiz Deva Partisi'nin etik kurallarını benimseyen Deva Belediyeciliğini toplumun her kesimine anlatmaya çalışan tüm kitleleri biz Deva çatısı altında iradesini ortaya koymaya davet ediyoruz. Özellikle kadınlarımıza, gençlerimize Deva Partisi'nin içerisinde çok önemli yer olduğunu söylemek istiyoruz ve kadınlarımızı, gençlerimizi Deva Partisi'nde siyaset yapmaya davet ediyoruz.
Peki teşkilatınızla birlikte sonraki süreçte nasıl bir çalışma izleyeceksiniz?
Şu an itibariyle 18 ayrı komisyonumuz 81 ilin tamamında çalışmalarını yürütüyor. Bu peyderpey açıklanacak isimler. Elbette ki bugün bir tek büyük şehir açıkladık. Diyarbakır. Oldukça önemli bir ismi, toplumsal karşılığı olan, farkındalık yaratabilecek isimleri burada biz aday olarak açıklıyoruz. Bu 18 komisyonumuzun ilk çırpıda bize getirdiği genelde teşkilat ağırlıklı bir çalışma oldu. Ama bundan sonraki süreç içerisinde bu komisyonlarımız illerde toplumsal karşılığı olan isimlere de adaylık teklifi götürmek suretiyle çok daha geniş kitleleri inşallah aday olarak biz 85 milyonun huzuruna sunacağız. Bu noktadaki çalışmalarımız 20 Şubat'a kadar devam edecek. 20 Şubat'a kadar da adayları belirleme imkanımız var. O nedenle şu andaki çalışmalar komisyonlar aracılığıyla devam ediyor ve 81 ilin kararını verecek olan da Genel Merkez Yönetim Kurulumuz. Onlara sunuyoruz. Onlardan uygun geçen isimleri de burada kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Mustafa Yeneroğlu ile birlikteyiz. Efendim öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Adaylarınızı açıkladınız.
Teşekkür ediyorum.
Yerel seçim politikalarınız ne olacak?
Yerel seçim politikamız ülkenin belli bilinen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de aslında getirmeye çalıştığı ikili işte iktidar, ana muhalefet veyahut da genel geçer anlayışla böyle siyasi kalıplara, sağ sol gibi kalıplara sığmadığını, tam tersi bunun ötesinde çok büyük iddialar olduğunu, ülkemizin zaten bu kısır döngünün dışına çıkması gerektiğini, bu iddianın da her zeminde, her fırsatta ortaya konulması gerektiğini, elbette bunun esasının genel seçimler olduğunu ama yerel seçimlerde de özellikle Deva Partisi olarak Deva farkının, Deva siyaset anlayışının ortaya konulması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı bu seçimlerde mutlaka kendi adaylarımızla kantara çıkmanın önemli olduğunu, değerli olduğunu, ülkeye bir alternatif sunulması noktasında bu tutumun inşallah tüm 81 ilimizde de değerli bir çıkış olduğunu biz düşünüyoruz. Bunun gereğini yerine getiriyoruz.
Peki teşkilatınızla birlikte bundan sonraki süreçte nasıl çalışmalar izleyeceksiniz?
Şimdi özellikle tabii ki biz siyasete başlarken Deva Partisi'ni kurduğumuzda en önemli iddiamız ülkede iktidar muhalefet çok fazla fark etmiyor. Bir kısır bir döngü içerisinde olduğunu, polemiklere odaklı olduğunu, polemiklerin ötesinde vatandaşların sorunlarına çözüm üretebilecek bir durumda yetersiz olduğunu iddia ediyorduk. Biz genel seçimler öncesinde Cumhuriyet tarihinde bir ilk olarak bu iddialarımızı ortaya koyduk. Hatta bu iddialarımızı muhalefetin önemli bir bölümüyle asgari müşterek haline getirdik. Ama yerel seçimler noktasında bu eksik kaldı. Biz yerel seçimlerde de bir o kadar güçlü bir iddiayla sokağa çıkıyoruz. Bir o kadar güçlü bir iddiayla vatandaşlarımızın karşına çıkacağız ve Deva Belediyeciliğin ne anlama geldiğini, Deva'nın yerel yönetimlerde güçlü yerel yönetimler iddiasının ne manaya geldiğini, temiz siyasetin özellikle yerel yönetimlerde başladığını, hatta öncelikle yerel yönetimlerde başladığını bunun örnekliğini de ortaya koyacağız. O sebepten dolayı da gece gündüz sokakta olacağız. Vatandaşımıza anlatacağız. Bir de siyaset özellikle etik kurallardan çok uzak bir biçimde ülkemizde yürütülüyor. Siyasetin finansmanı da yine siyasetin olması gereken zeminden çok çok uzak bir biçimde yönetiliyor. Bu konuda da Deva farkını ortaya koyacağız. Yani bu gerçekten Türkiye için bence önemli bir alternatif olacak. Bu alternatife de vatandaşlarımızın gereken ilgiyi göstereceklerine ben eminim. En azından biz elimizden geleni yapmakla mükellefiz. Bunun için sokakta olacağız her gün. Ben teşekkür ederim.
Peki tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Deva Partisi Kadın Politikaları Başkanı Elif Esen'le birlikteyiz. Efendim öncelikle hayırlı olsun.
Evet.
Adaylarınızı açıkladınız.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bütün adaylarımız inşallah yerel yönetimlerde yer bulabilsin. Bugün 51 adayımızı açıkladık.
Devamı gelecek.
Peki bundan sonraki süreçte teşkilatlarınızla birlikte nasıl bir çalışma izleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle biz şunu istiyoruz. Doğru, dürüst, işini bilen, daha doğrusu işinin uzmanı ve deneyimli kadrolar vatandaşımızın bugün en derinden etkilendiği sorun ve ihtiyaçları karşılayabilecek, çözüm üretebilecek yeterlilikle illerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde olsunlar istiyoruz. Bunun için de gayretle biz de genel merkez olarak desteklemeye devam ediyoruz.
Peki bize bir de yerel seçim politikalarınız neler? Bunlardan bahsetseniz.
Şimdi öncelikle bugün bir etik değerler bildirgesi de yayınladık. O yayınladığımız sözleşmeyi aday olan bütün arkadaşlarımız da altına imzalarını atarak biz böyle doğru, dürüst, etik ve çalışan bir belediye hizmeti, yerel yönetimler hizmeti vereceğiz taahhütünde bulunuyorlar. Yine biz Kadın Politikaları Başkanlığı olarak daha çok kadının yerel yönetimlerde olması için de bir kampanya başlattık. Bu kampanyamızın adı Yerelde Kadına Yer Var kampanyası. Biz diyoruz ki kadınlar bugün güncel sorun ve ihtiyaçları yerel meclislere, illerde, ilçelerde taşısınlar. O meclislerde üye olsunlar, o meclislerin başkanı olsunlar ve güncel çözüm ve politikalar geliştirsinler, uygulamalar geliştirsinler ve bu uygulanan çözümler de doğrudan halka temas etsin. Kadına, erkeğe, çocuğa, gence, yaşlıya, emekliye, çiftçiye, esnafa, herkese dokunsun istiyoruz.
Peki çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.